Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu gördüğünüz ev değil, konak arkadaşlar. beş asırlık ya bir tarihi var. Roma dönemine ait bir konak arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tane havuz var. Asıl size göstermek istediğim bu havuz. Arkadaşlar buradaki havuzlarda dikkatimi çeken şuradaki e, Roma desenli taşlar oldu arkadaşlar. Şu yontmuşlar bunu arkadaşlar. beş asırlık bir havuz bu da arkadaşlar. Ay elime bir şey battı. Böyle. Görünce ben de şaş ya ilk başta ben de şaşırdım. Şöyle bir görüntüsü var tarihi konağın. Bakın. Havuz da arkadaşlar. Şunun gibi. Konak da beş asırlık arkadaşlar. Bayağı bir yosun tutmuş arkadaşlar. Hiç dokunmak bile istemiyorum. Bakın. Uzun uzun çizgileri var. Yaprak desenli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha birçok video görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.